Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ve Roblox açılıyor arkadaşlar. Bakalım. Sonunda. Arkadaşlar bir saattir açmaya uğraşıyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde açılmıyor. O yüzden açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. Hangi parkur oyunumu oynamak istiyorum? Onu da hemen bakıyorum. Bakalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakacağım arkadaşlar. Parkur oyunları oynayacağım. Belki şu korku oyunu da gelebilir ama korku oyunu oynamak istemiyorum. Bra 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 Kevin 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 bra Kevin bra Kevin. Parkurlu oyun istiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır parkur oyunu oynamadığımdan dolayı evet orada parkur oyunu çıkmıyor arkadaşlar. Uzun zamandır parkur oyunu hiçbir şekilde oynamıyorum. Aklıma bile gelmiyor oynamak. Oynamak da istemiyorum diyebilirim. Çünkü arkadaşlar ben hızlanıyorum, böyle bayağı bir hızlanıyorum. Enerjim çok arkadaşlar. Şu oyunu oynamak istiyorum. Hemen oyunu oynamak istiyor. Oyunu oynamaya geçmek istiyorum. Bir sorum olacak arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir oyun? Onu öğrenmek istiyorum ilk önce. Çünkü ilk defa bir oynayacağım bir oyun olacak. Bu oyun bayağı bir yani enfes, mide acıktırıcı bir oyuna benziyor arkadaşlar. Ben şunu kapatmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar şuradaki kapıdan geçeceğim. Boş boş konuşma, hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar boş boş konuşuyor değil mi? Ne yapayım yani, onunla mı uğraşayım bir saat? Arkadaşlar yanıyorum aslında. Yandım arkadaşlar. Şu ağzımı bir kere şey yapmayın ya. Ben böyle gideceğim. Arkadaşlar böyle daha çok yandığımı fark ediyorum. Ya nasıl yanıyorum ya? En kolay şeyi ben niye geçemiyorum? Geçtim. Ha, buraya geçemem de bebektir ha.
Aha. Gidiyoruz. Böyle çalıştı. Zıplayın. Böyle bir yere geldik. Oo, benim hiç geçemediğim yere geldik arkadaşlar ya. Ben buraya hiç geçemiyorum arkadaşlar ya.
I'm running outside. I'm gonna eat all
Ne diyorsun abicim? Ayı. Arkadaşlar burası çok zor. Bu ses nereden geliyor? Bu şarkı böyle mi olamaz? Çok korkunç. Ya ben burada nasıl geçeceğim? Bu hala şarkı söylüyor ya. Uf. Düşeceğim birazdan. Az bayrağı açamıyorum. Hiç yanmayacağım bundan sonrasını yanmayacağım arkadaşlar. Yanmadan geçmeye çalışacağım. Kim öldürdü beni? Kim öldürdüyse onun ağzını yapacağım birazdan. Arkadaşlar kim öldürdü daha demin beni ya? Görenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bilenler ya da. Kolay kolay geçeceğiz vallahi arkadaşlar. Dümdüz devam ediyorum. Bu nedir? <laughs> Arkadaşlar çok kolay yeri zorlaştırıyorlar. Ben valla basit yere geçiyorum valla. Şu anda geçiyorum. Kolay. Aa, buraya da geçelim. Dur ben böyle geçeceğim buraya.
You think the sewers I drink sewage.
Konuşma ya. Sen konuşunca bir değişik oluyorum ben. Konuşma sen. Arkadaşlar. Ay senin ağzına var ya. Ben buraya konuşmadan geçmeye çalışacağım. Şunu ona yapayım. Buraya da geçelim. İşte bu be. Geriye 4 tane daha onluk kaldı. Ne lan?
Dans etme bile var lan. Dans ederim. Oyunun sonunda dans ederim ben. Geçtim arkadaşlar. 11.'yi de geçtik. Buraya atlayalım. Buraya da atlayalım. Lan. Nupuran biraz beni bekle ya. Heh, geldim. Hadi gel Nupuran. Arkadaşımla oynuyordum arkadaşlar. Burada bekleyeceğim Nupuran'ı. Hadi gel Nupuran. Lan bizim aile gel. Arkadaşlar o gelir de burası ne lan böyle? Nupuran buraya hiç geçemez arkadaşlar. Geçer de arkadaşlar uğraşmaz geçmeye. Yani Nupuran burada ölür. Aa, burada oyundan çıkar arkadaşlar. Aha, geldim. Nupuran oraya geçmiş mi? Geçmiş arkadaşlar. Benim 2 dakikada geçtiğim yeri Nupuran bir saatte önce geçer. Ha, bak dedim. Düştü. İlkten düştü arkadaşlar. Ben şu anda neredeyse hiç ölmedim. 1, 2, 4, 5 kez öldüm. Şu ana kadar ölmedim ama birazdan öleceğime eminim. Çünkü arkadaşlar şu muazzamı açtım. Şu muazzamı açtım arkadaşlar. Tırmanamıyor niye? Tamam. Tırmandık ve 17. numaraya doğru gidiyoruz. Evet, bu göz yani bu şeyi yaşamasak olmuyor sanki. Evet. Evet, ben bu şeyi yaşamak istemiyorum. Ağzına yani gitmek istemiyorum. O yüzden şöyle başlıyorum hemen. Arkadaşlar zor bir yer değil. Çünkü arkadaşlar kalın yani, nasıl zor olsun. Öyle bir şey var mı ya arkadaşım ya? Kusacağım. Lan bir midenin içinde alev ne arıyor ya? Üf. Ne kadar deliler bunlar ya. Allah'ım ağlayacağım ya. Nereden gidiyorum bir de? Düştüm mü lan? Öldüm mü lan? Oha lan. Ben oradayken oraya gitmiş çocuk. Sen beni bekle lan. Beni bekleye bekleye git. Arkadaşlar! Düşüyordum arkadaşım ya. Biraz yavaş.
Ne olur beni bekleye bekleye gidin ya. Yanına geleceğim, ölmeyin diye şunu şey yapayım. Ölüyorum sonra. Gel hadi. Salak bir gelemedi ki. Lan gel gel, geleceksen gel. Hayır, hayır, adını da hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse ben devam ediyorum. Sen şunlar mısın? Kaçıyorum. Normal vallahi geçtim. Şaşırtmaca var arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Diş macunu ne alaka? Arkadaşlar doktordan mı kaçıyorsun ya? Diş macunun ne işi var burada? Dişçiden mi kaçıyorsun? Yoksa hamburgerciden mi ne? Hangisinden kaçıyorsun? Belli değil ki yani. Tuvalete doğru yola çıkık buraya. Arkadaşım ya. Nasıl bir şeydir ya? Ha, geldik en sevmediğim şeye. Ben kırmızı demek istiyorum. Arkadaşlar gözümü kara çıkartmadı kırmızı. Mavi çıkartır arkadaşlar. Mavi de çıkartmadı. Gözümü kara çıkartmadı. Bazı arkadaşlar sarıdan gitsem ne olurmuş onu merak ediyorum. Arkadaşlar tomurcuklarında bir şey olmuyor ama oralarda oluyor arkadaşlar. Ben gidip geri gideceğim. Oralardan bakalım geçebiliyor musun? O zaman arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Eğer bu oyunu oynarsanız buraya geleceksiniz. Buraya basacaksınız. Sonra oradan böyle atlayacaksınız. İşte böyle. Buradan da böyle arkadaşlar hızlı hızlı yapacaksınız. Ama ben ölüyorum arkadaşlar. Çünkü maviden gittiğim için ölmedim arkadaşlar. O yüzden özür dilerim size. Demek ki öyle olmuyormuş. Niye böyle boş boş gösteriyorsun çocuklara? Demenizi istemiyorum. Burada bir yanlış anlaşılma var. Buradan gideceğiz. Hep buradan gideceğiz. Evet arkadaşlar, oradan gitsek kemiklerimiz gidiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar kemiklerimizden kemik çıktı ya.
Dans ediyorum. Öldüğüm için dans edeceğim. Boktan boktan dans var. Dans ettim. Çok kötü dans ediyorum. Sifonum ki bu acaba? Lan ne sifonu? Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Ne sifonu ya? Sifonu ya. Kemik değil bunlar arkadaşlar. Böyle kusacağım. Götümüze böyle şey yaparlar ya annelerimiz. Oh. Arkadaşlar pamuk. İki ucu da pamuk olan pamuk. Bunu seven var mı arkadaşlar? Ben hiç sevmiyorum. Yani kimse de sevmez de. Garip bir soru oldu. Seven var mı? Garip garip bir soru oldu arkadaşlar bu. Ben geçtim. Ben bu sülalem var ya. Geçtik! Ayıyım ben. Geçtik diye bağıran birini ilk defa görüyorum kendi kendime. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim fenomenlerin adını söylüyorum. Burak Memiş, Enes Batur, Dila Kent, Yağmur Kaya. Öyle şeyler arkadaşlar. Şuradan geçiyorum. Yağmur Kaya, Mert Sarı, Yiğit Sarı. Bunların hepsini seviyorum arkadaşlar. Bir de Belgo Türk arkadaşlar. Okan Sarıoğlu. Arkadaşlar bekleyen kapı çalıyor. Devam ediyorum. Aga be ya. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Düştüm ya, aga be. Neyse bu parkuru tamamlamadan bize rahat yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu uzun bir parkurmuş. Daha bir şey parkurlu oyun oynamayacağım. O yüzden özür dilerim demek istiyorum. Arkadaşlar düştüm. Öleceğim zannettim lan. Ama ölmedim arkadaşlar. Ağzına hayra açacağım. Böyle arkadaşlar, böyle gideceğim.
Orada benim arkadaşımın saçını görüyorum. Aynı arkadaşıma benziyor saçı. Saçını da o yapmıştı arkadaşlar. O saçı dikkatli dikkatli göstereceğim size. Çünkü o saçta benim arkadaşım mavi saç yapmıştı. Evet arkadaşlar. Aha, arkadaşım yaptığı saçı niye yapıyorsun deli? Bizim arkadaşım bu saçı yapıyordu arkadaşlar. Hep bu saçı yapıyor. Seviyor arkadaşlar. Ne yapayım? Yapma mı diyeyim arkadaşlar? Yapma mı diyeyim? Ne diyeyim? Geldik arkadaşlar. İyice yaklaşıyoruz ona. Arkadaşım denilen Soyka'ya yaklaşıyor. Soyka. Adı Soyka koydum onun adını. Ama arkadaşlar bacağım suya değmedi. Ne diyorsun ya? Hangi deli beni öldürdü? Ben de onu öldüreceğim. Bak öne geçiyor arkadaşlar birilerini öldürüyor. <gasps> Arkadaşlar bir hile buldum. O hilelerle geçiyorlar buraları. Kolay kolay. Evet arkadaşlar buraya geçeyim. Orada öldürmeseler arkadaşlar ben hemen gidiyordum. Salak. Fisfart. Senin var ya, gel lan buraya. Bak oraya geçmemi engelliyor arkadaşlar. Ama ben geçerim abi. Ben geçerim. Sen bekle bekle. Sen benimle oynuyorsun ya. Bak ben nasıl geçiyorum sana. Tek engelim o şu an. Oha gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor, ben bu şansı kaçıramam. Ben bu şansı kaçıramam. Koş abi koş. Bak oraya gitmemi de engelleyecek aklımca. Hemen arkadaşım haklıyım. Akıllıyım ben. Beklerim ben.
Ben senin düşmanın mıyım abi ya? Bakalım hoşgörülü cevap verecek mi? Hoşgörülü sağ. Hadi. Ya bırak da geçeyim ne olur şuraya. İşte bu. Aha geçtim. Vallahi geçtim, orada doğacağım. Sen gelelim. Şerefsiz. Bu şerefsiz de nerede? Ya bırak daha beni ya. Ya beni bırakmıyor bu arkadaşlar ya. Hay sen ağzını.
Aa, dur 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 dur. Arkadaşlar istiyorum. Arkadaşlar istiyorum. Arkadaşlar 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 kaçırdım ya, kaçırdım ya, kaçırdım ya. <laughs> No. Gitti arkadaşlar. Oha, gitmiş. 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 Ne olur bırak beni. Ne olur bırak. <laughs> Bırak beni, bırak da. Geri bırak da. Gideyim daha, bırak da. Bırak da gideyim daha. Bak geçti benden önce, bak bak. Ya benimle ne uğraşıyorsunuz ya? Arkadaşlar siz yapıyorsunuz, hiç komik değil. Allah Allah. Abi ya. Yes, alıyorum. Ha, 20 TL almam. Pardon, 5 TL. Pardon. Ha, böyle dans ede dans ede giderken. Ne yapayım? Ne bakayım? Bak arkadaşlar, bunda bir hile var. Ya bunda bir hile var arkadaşlar ya. Şöyle gidiyorum. Normal kendimi bırakıp. Arkadaşlar şu anda hiç kendimi ellemeyeceğim. Elleme, git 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 hadi biraz daha, biraz daha, hadi hadi hadi. Ellemeden ellemeden, hadi hadi hadi, ulaş ulaş ulaş. Ulaştım arkadaşlar ve evet, şu anda geldim. Bu arada. Hadi sen git. Senden kurtulalım biz. Sonradan biz devam edelim seninle. Sonraki cevabımız seninle buluşmamak olacak. Evet, seninle buluşmamak olacak. Sonraki cevabımız seninle buluşmamak olacak. Kesinlikle öldü. Evet arkadaşlar, öldü. İlk ben gideceğim. Arkadaşım ya! Nasıl birisin sen ya? Böyle acımasız biri olur mu arkadaşlar ya? Ben kendim ölseydim. Ben kendim ölseydim. Arkadaşlar bu bize zorluk çıkartıyor arkadaşlar.
Kaçıyorum. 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 Allah belanı versin, kaçıyorum ya. Allah bağlayacağım ya. Çıkacağım vallahi, oyundan çıkacağım arkadaşlar. Yo, çıksın, ben çıkayım ya da. Arkadaşlar, burada bir şey olmadı. Nasıl öldüm? Hiçbir fikrim yok. Bir şekilde. Arkadaşlar, çıldırtacak bu çocuk beni. Bir kere de rahat bırak bizi arkadaşlar. Arkadaşlar, orada bir şey var. Burada yanmıyorsun. Buraya atlıyorsun, yanıyorsun. Burada bir şey var arkadaşlar. Ketçaba değmeyeceğim. Ketçaba değmeyeceğim. Zorluk var, öyle bir zorluk var. Bak. Ben bilirim. Şu ketçaplara değmeyeceğim. Arkadaşlar, ben biliyorum, ben bilirim. Ketçaplara değmeyeceğim. Arkadaşlar, ketçaplara değince ölüyoruz arkadaşlar. Ölüyoruz, ölüyoruz. Kafayı yedik. Değsek de değmesek de ölüyoruz. Nasıl bir şey bu? Şuradan. Ne olacak? Efendim? Evet. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Videom bu kadardı. Bay bay.